Merhaba canım dost. Kendini çok değersiz hissediyor olabilirsin ve sürekli değersiz hissettiren kişilerle birliktelik kuruyor da olabilirsin. Ancak ben sana bugün diyeceğim ki ortamlarımızı değiştirme vakti, artık çevremizdeki insanlara karşı bir detoks vakti. Ve sen şurada diyebilirsin ki bana, İrem Hanım nasıl şimdi ortamımı değiştireceğim, kime karşı kendimi sevdireceğim? Kendini bir ortamda nasıl sevdirebileceğini düşünüyorsan eğer videonun sonunda birkaç önerim olacak. Lütfen beklemede, takipte ve seyirde kal. Bizi değersiz hissettiren kişileri aslında tanısak öyle çok şey yapabileceğiz ki, ilişkilerimizi öyle kuvvetlendireceğiz ki, kendimizi o kadar huzurlu, o kadar rahat hissedebileceğiz ki ancak onları fark edemiyoruz biz. Sorsak onlara, onlar bizim kendimizi değersiz hissettiğimizi bizden çok daha iyi biliyorlar. Onlar bizi bizden çok daha iyi tanıyorlar. Bizim o halde önce kendimizi tanımaya, ardından da çevremizdeki insanların nasıl insanlar olduğunu bilmeye, onları tanımaya ihtiyacımız var. O halde çevremizdeki insanlarda birazdan sayacağım özellikler ne kadar var? Hadi bir gözden geçirelim. Hep böyle söyleriz ya, halk tabirinde de çok yaygındır. Aman efendim iyi gün dostu değil de kötü gün dostu olsun diye. Ben tüm bu sözlere rağmen sana diyeceğim ki hem iyi gün hem de kötü gün dostu olsun. Çünkü kötü gününde yanında olan kişi aynı zamanda senin mutluluğunu neden paylaşmasın ki? Önceki videolarda anlattığımız gibi haset duygusu mu var? Ya da senin mutluluğunu mu görmek istemiyor? Kendi içindeki mutsuzluğu gün yüzüne çıkartmak mı istemiyor? Seni mutlu gördüğünde mutsuzluğunu mu hatırlıyor yoksa mutlu olamayışını mı hatırlıyor? O halde çevrende gerçekten sana değer veren birisi varsa senin hem iyi gününde hem de kötü gününde yanında olmalılar. Ve bununla birlikte alışveriş tutmak aslında doğru değil. Ancak alışveriş tutmak dediğimiz şey şayet benim güvenliğimi sağlıyorsa, bana değer veren kişileri bana tanıtıyorsa, karşıdaki kişiyle ne kadar birliktelik kurduğuna, senin yaptığına ne kadar karşılık verdiğine, onun yaptığına senin ne kadar karşılık verdiğine dair bir alışveriş tut. Ne kadar fedakarlık yaptığını, ne kadar emek verdiğini, ne kadar bu ilişki için çaba sarf ettiğinin bir çetelesini tutmanı istiyorum. Bununla birlikte ilişki kurduğun kişi seni kaybetmeye dair bir korku hissetmiyorsa sana değer vermiyor demektir.
Veya kurduğun ilişkideki kişi seni sürekli suçluyorsa, sürekli yaptıklarından şikayet ediyorsa, sürekli seni eleştiriyorsa, sürekli seni hatalı, eksik, noksan, kusurlu görüyorsa, bu kişi aslında seni kusurlu görüyorken, seni hatalı buluyorken kendi payını yükseltmeye çalışıyordur. Aslında yapmak istediği şey şudur: sen eksiksin, ben ise çok iyiyim, ben zirveyim. Kişinin bunu yapmasına sen iç dünyandaki o değersizlik duygusuyla birlikte aslında izin veriyorsundur. Bu sebepten ötürü sana demem o ki yanındaki insanların seni hor görmesi, seni suçlaması, seni alaşağı etmesine izin verdiğin müddetçe evet kendi değersizliğini kendin arttırmış oluyorsun. Aynı zamanda bu kişilerin senin üzerine basıp seni çiğneyerek kendisini yükseğe çıkartmasına yine sen izin veriyorsun. Neden aynı sırada değilsin? Sana değer verdiğini zannettiğin arkadaşınla. Neden sizin sürekli masanızda o konuşuluyor? Onun başarıları, onun yaptıkları, onun giydikleri, onun söyledikleri, onun ilişkileri konuşuluyor. Neden senin ilişkin konuşulmuyor? Bugün bir ilişkin yoksa neden senin ilişkinin olmayışı konuşulmuyor? Neden sadece sürekli masanızda o kişi var? Şimdi buna baktığında sürekli sana kendisini anlatan, anlatmak isteyen arkadaşın sana ne kadar bir değer veriyordur ki? Ya da bazen şu oluyor, kötü bir zamanı olduğunda senin yanına geliyor, sana tüm sıkıntısını döküyor, anlatıyor, seni heder ediyor, senin tüm enerjin düşüyor. Sonra kendisi kendi doğum gününe seni çağırmıyor. Diyor ki ya işte tatlım çok fazla işte masraf yaptım zaten biliyorsun, sadece aile arasında. Sadece aile arasında dediği doğum gününde on beş tane arkadaşı da var ama aslında. Veya dışarıya çıktığında bir kafe ortamında oturacak olduğunda seni yanına çağırmıyor. Ama ne zaman annesiyle tartışacak olsa direkt seni arıyor. Seninle dertleşiyor. Bu kişi sana değer vermiyor. Bu kişi kendisini iyi hissetmek istiyor. Kendisine değer veriyor. Peki çevrendeki insanları gözlemlediğinde bu zamana dek kaç tane böyle bir kişiyle tanıştın? Çevrende kaç tane seni değersiz hissettiren insanlar var? Şimdi bunu neden düşünmeni istiyorum? Çünkü değersizlik duygusu, bugün kendimizi değersiz hissetme halimiz aslında bugüne ait değil. Bugüne ait değil de nereye ait? Geçmişe ait. Geçmişte ben değersiz hissettirildiysem, kendi değerimi ortaya çıkartamadıysam bugün beni değersiz hissettiren kişilerle birlikte bağ kuruyorum. Bağımı bu şekilde sürdürüyorum. Princeton Üniversitesi'nde yapılmış bir araştırma var. Bu araştırmada deneklere başta bilişsel test, solucan testi ve elektroşok testi veriliyor. Uygulanacağı söyleniyor ama öncesinde de bir anket veriliyor. Bu anket doğrultusunda maddelerden bir tanesinde ben cesurum ve bir tanesinde ise acıyı hak edebilirim, acıyı üstlenebilirim. Maddelerde bunlar var. Zaman geçiyor. Sonrasında diyorlar ki Bu testten biz solucan testini çıkartıyoruz. Sadece bilişsel test ve sadece elektroşok testi olacak. İkisinden birini te- tercih etmenizi istiyorum. Sonrasında ben cesurum ve acıyı hak edebilirim, acıyla baş edebilirim diyen kişiler, bu seçeneği işaretlemek durumunda kalan kişiler elektroşok testini tercih ediyor. Yani ben onu uygulayabilirim diyor. Bunun sebebi bizim öncesinde kabul etmiş olduğumuz bir şeyi kendimize yaşatma eğilimimizin yüksek olduğunu biz bu araştırmada görüyoruz. Ne demek istiyorum? Çocukluğumuzda veya geçmişimizde kendimizi değersiz hissediyorsak ve kendimize bunu kabul ettirdiysek, bugün kendimizi değersiz hissettiğimiz ilişkilerde kendimizi bulabiliyoruz. Şimdi diyecek olursan ki İrem Hanım, tamam çocukluğumda değersizlik var. Annem beni ihmal etti, babam beni görmezden geldi, öğretmenim zaten ben işte yaramaz bir çocuk olduğum için hep beni hor gördü. Çünkü sınıftaki arkadaşlarımı hep ben konuşturuyordum. Hiç bana değer vermedi. Ama ben bugün ne yapacağım? Yani çocukluğumda o kadar çok ihmal edildim, o kadar çok görmezden geldim ki bugün en azından yanımdaki bir tane arkadaşım Ayşe'den de mi olayım, bir tane arkadaşım Mehmet'ten de mi olayım diyorsan ortamlarını değiştirmemiz gerekiyor. Evet, yanındaki o arkadaşını en azından işte ayda bir, iki ayda bir konuşabilmek bile senin varlığını sana hissettiriyor. Bunun farkındayım. Aslında buradan değer gördüğünü zannediyorsun. Çünkü bir arkadaşın var, çünkü iletişim kuruyorsun. Çünkü o seni ne zaman ihtiyacı olduğunda seni arıyor ve sen kendini yeterli hissediyorsun arka planda. Ancak o Ee, sen kendini arka planda yeterli hissederken bir yandan seni kullanmış oluyor. Ve aynı zamanda kısa süreli haz yaşasan da uzun vadede mutsuzluk yaşıyorsun. Uzun vadede değersizliğini arttırmış oluyorsun. Bu sebepten ötürü bazı araştırmalarda e, ortamlarda sevilen insanların özelliklerini sana aktarmak istiyorum. Öncelikle tabii ki ortam geliştirmen gerek. Dersen ki İrem Hanım benim işten eve, evden işe ya da iş hayatımda zaten bir tane asistanım var, başka da kimsem yok, ben ortamımı nasıl değiştireceğim gibi bir düşünce yapısında da olabilirsin. O halde öncelikle kendine kurs bulmanı, hobi bulmanı, eğitim bulmanı, farklı ortamlara gitmeni istiyorum. Sonrasında da ortamlarda sevilebilen insanların özelliklerine başlayalım. Şimdi ilk olarak bu kişiler aktif dinleyicidirler. Karşısındaki kişiyi çok iyi dinlerler, gözlerinin içine bakarlar, güler yüzle onları dinlemek ve onları merak eden gözlerle onları dinlerler. Bu senin zaten zorlanacağın bir şey değil çünkü seni değersiz hissettiren o arkadaşınla da zaten bu şekilde konuşurdun. Ancak bu kişiler çok pozitiftirler. Yani neşe kaynağıdırlar. Bir ortama girdiğinde mizahi gücüyle birlikte, mizah anlayışının kuvvetiyle birlikte espriler yapar, şen şakrak bir ortam oluşturur. Masanın gözbebeği haline gelebilir o kişi, o yapmış olduğu şakalarla birlikte. Mizahi anlayışını Bu senin kendinle dalga geçme şeklin de olabilir veya en ufak bir durum ya izlemiş olduğun bir filmdeki sahneyi aktarmak da olabilir. Kendini bu anlamda geliştirmeni istiyorum. Ortamlarda sevilen kişilerin bir diğer özelliği ise şudur: empatiktirler. Yani karşıdaki kişiyi dinliyor ama sonrasında yansıtma yapıyor. Onun neler yaşadığını, onun nasıl hissettiğini yansıtıyor. Ve aynı zamanda bu kişiler özgüven sahibidirler. Ancak duygusal yoksunluk şemasına sahip olan, kendisini sürekli değersiz hisseden kişilerde biz genelde özgüveni görmeyiz. O halde özgüven kazanımı noktasında da çalışmalar yapmamız gerekecek. Bu kişiler kendilerini çok iyi izah ederler, çok iyi anlatırlar kendini, İletişim dilleri çok kuvvetlidir. İşte dedim ya, bir ortamda göz bebeği haline gelebilirler. Masada sadece onun sorunu, sadece onun geçmişi, onun arkadaş ortamı konuşulabilir rahatlıkla. O yüzden e, senin de iletişim dili noktasında, kendini ifade gücü noktasında kendini geliştirmeni istiyorum. Nasıl geliştirebilirim sorunu duyar gibiyim. Öncelikle kitap okuyarak kendini geliştirme noktasında, kelime hazneni geliştirme ve iletişim becerini artırabilme noktasında çalışma yapabilirsin. Buradan başlamanı öneriyorum. Bununla birlikte bu kişiler bencil değillerdir. Çevresindeki kişileri suçlamazlar, şikayet etmezler, kabul görürler bir kere. Ve aynı zamanda bu kişilerin etrafındaki kişiler, ya bu kişinin arkasında başka biri var mı acaba diye düşünmez. Çünkü çok açıktır, çok nettir bu kişiler. Niyetleri bellidir bir kere. O yüzden insanlar şunu unutmayın. Sürekli bir şeylerini saklayan, gizemli olmak isteyen kişilerle değil de insanlar daha çok açık bir şekilde kartlarını oynayan kişilerle birliktelik kurmak isterler. Çünkü bazı insanlarda zarar görür müyüm acaba endişesi vardır. Ve bu endişesi olduğundan ötürü kişi karşısındaki kişi ona ne kadar açık bir şekilde kartlarını sunarsa o kadar o kişiyle mutluluk yaşayabilir, o kişiyle kendisini tamamlayabilir. Evet, ortamlarda sevilebilir olmak istiyorsan dikkat etmen gerekenleri de anlattım. Seni değersiz hissettiren insanlara karşı detoks yapman gerektiğini de paylaşmış oldum seninle. Beni dinlediğin için her zamanki gibi sana çok teşekkür ederim. Lütfen bu detoksu yapmayı unutma. Çünkü bunu sen kendin için yapmış olacaksın. Emin ol, belki birkaç ay yalnızlık hissedebilirsin ama sonrasında ne kadar rahatladığını hissedeceksin. Ama sonra farklı ortamlara girip de özelliklerini ya da kendi gelişimini arttırman gerektiğini unutma, değiştirmen gerektiğini unutma. Diğer videolarda konularımız şahane olacak. Ben anlatmak için hevesle bekliyorum. Birazdan yeni videoyu çekmeye başlayacağım. Ama sen diğer video gelene kadar bildirimlerini aç, abone ol ve beklemede kal. Hoşça kal, sevgiyle kal.